Pandemi, yasaklar vesaireler derken sohbetler tabi bayağı sekteye uğradı vesaireler. Yani zorunludur, değildir vesairedir. Onları konuşacak değiliz ama yani tabi İslam'a büyük zararı var. Müslümanlara en büyük zarar Müslümanlara geliyor. Niye? İşte Ramazan'ı gördük değil mi? Ramazan'da pek çok ibadetlerimiz yapılamadı. Teravihler kılınamadı, ziyaretler vesaireler yapılamadı. Bayramı biliyorsunuz işte. Neticede camilerin hali ortada, değil mi? İşte maskeler vesaireler, ibadetlerimiz, sohbetlerimiz, kurslarımız vesaire bayağı sekteye uğradı. Tabi Allah Celle Celaluhu yani elekten silkeliyor. Sağlamlar kalacak, düşen düşüyor. Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir hesabı. Allah bizi kalan sağlardan eylesin. Evet, cennete hesapsız girecek olan grupları, onların özelliklerini konuşuyorduk. 54 madde okuduk. 55. maddeye gelmişiz, orada kalmışız. Tam da yani bizim mevzumuzla alakalı maddede kalmışız. 55. madde, insanları taate, hayırlı meclislere davet etmek. Yani cennete hesapsız girecek insanların özelliklerinden bir tanesi de buymuş. İnsanları itaate ve ilim meclislerine, sohbet meclislerine davet etmek. Bu gibi yerlere çağırmak, hayra davet etmek. Hayır davetçileri, sohbetlere vesairelere insanları getirebilen kimseler, bunlar da cenneti kazanacaklar. Niye? Çünkü düşünün yani bir insan 50 sene yaşıyor, 60 sene yaşıyor. Hadi çocukluk zamanını düş, bir 50 sene yaşadığını farz etsen, bu 50 senenin tamamında namaz kıldığını düşünsen, birisini de namaza başlattığını düşünsen, o namaz kıldıkça bak iki kişilik oldu sevap. İki kişiyi namaza başlattığını düşünün, 5 kişiyi namaza başlattığını düşünün. Veyahut da işte bu sohbet meclislerine bir kişiyi getirdiğini düşünün. Her geldiğinde ikilik sevap kazanıyor. Öbürü amel ettikçe, duydukça vesaire hep sevap ona da ne oluyor? Ona da yazılıyor. Niye? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam اَدَّالُّ عَلَى الْخَيْرِ كَفَاعِلِهِ. Bir hayra delalet eden, birisine kılavuzluk eden, rehberlik eden, birisine hayrı gösteren aynen o işi yapan kadar sevap kazanıyor. Yani demek ki birisini hayra davet ettin, ondan sonra o senin vesilenle ne kadar sevap kazanıyorsa sen de o kadar sevap kazanıyorsun. Demek ki bu büyük bir ticaret. Büyük bir ticaret. O yüzden cenneti kazanan kimselerin arasında insanları hayra, itaate, ilim meclislerine, sohbet meclislerine, hayır hizmet işlerine çağıran kimseler.